Evet çocuklar merhaba. Bakın size bir M harfine benzer veya bir kalem ucuna benzer bir soru getirdim. Şekildeki A C E G'ye paralelmiş. Bakın A C ve E G paralelmiş. D B C yüz otuzmuş. Gördünüz mü yüz otuzu? Peki ne verilmiş başka? H F G. H F G verilmiş. Verilenler bunlar. İstenen de bize şu soru işareti olan yer B D F açısı. Şimdi biz buradan ya kalem ucu kuralını kullanacağız ya da M kuralını kullanacağız. Ben M kuralını kullanmak istiyorum. Yani şurada bakın bir M harfi var. Görüyor musunuz? Bak üzerini çizdim. Neydi M kuralımız? Bir daha çizelim böyle M kuralımız. Şuradaki içteki açıların toplamı dıştaki açıya eşittir. Yani burası da A artı B'dir. O zaman bize lazım olan yer neresi çocuklar? Şurayı ve burayı bulursak burayı da buluruz, değil mi? E şimdi burası altmış sa bu ikisi ters açı değil miydi? Kurdele biçiminde diyorduk hatta biz bunları şöyle geçen sene öğrenmiştik, hatırlayın. Şurası altmış sa burası da neydi? altmıştı. O zaman burayın altmış olduğunu hemen gördünüz değil mi çocuklar? Gördünüz mü? Gördünüz. Peki şimdi geldik yüz otuz ama bakın yanındaki açı belli değil. Şu açıyla şu açının toplamı bakın doğru açı yapıyor. Bak bu ikisi nedir? Doğru açı. O zaman şu kısım yüz otuz sa buraya ne kalır? İkisinin toplamı yüz seksen yapacağı için buraya ne diyoruz? elli diyoruz değil mi? Çünkü bu ne? yüz otuzun bir komşu bütünlerini bulacağız biz. O zaman nedir komşu bütünleri? Yani yüz seksene tamamlıyoruz. elliyi bulduk. Yani buradaki A elli, B altmış gibi düşünün, tamam mı? Peki soru işaretini nasıl bulacağız? elli artı altmış. Ne yapar? Cevabımız yüz on yapar değil mi çocuklar? Evet, başka tabii ki yapılışları da var ama onları da e, farklı sorularda işleriz. Oldu mu çocuklar? Bu taraftan da yapabilirdik soruyu ama ben M kuralından anlattım size. Biraz sonra isterseniz geri döner bir de ikinci yolunu gösteririm videolu anlatımla. Evet, gelelim şimdi. Aa, bakın bir U var burada, görüyor musunuz? U harfi var. B A C D'ye paralel. Ne demiştik U, U kuralında? İçine bakan, bak aynı tarafı bakıyor, görüyor musunuz bunlar? U kuralında eğer bunlarda bir yöndeşlik yok, bir iç terslik, bir dış terslik yok. Sadece U kuralında nedir? Bakın şöyle demiştik hatta. Evet, yani şu içerideki şu iki açı. Bakın U harfi görüyor musunuz? Bu iki açının toplamı her zaman yüz seksendi. O yüzden yüz yirmi beş ile buraya x dersek x'in toplamı ne olacak? yüz seksen. X nasıl buluruz? yüz seksenden yüz yirmi beşe çıkartın. ondan beş çıktı beş değil mi?
Evet, yediden iki çıktı beş, elli beşmiş. Neymiş cevap çocuklar? elli beş. Bakalım var mı şıklarda? Evet var. Gördünüz mü? Peki. Şimdi şöyle bir sorumuz daha var. Ona da bakalım. E, videonun e, kotası doluyor. O yüzden onu, bu soruları da bir, bir dahaki videoda çekeyim, tamam mı çocuklar? Şöyle bakalım. Güzel sorularımız var. Bakın daha sizlere geleceğim, tamam mı? Hadi görüşürüz.